Blockchain ekonomiden herkese merhaba. Yanımda kripto ekosisteminin çok yakından takip ettiği bir isim var. Lord of Crypto. Lord, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ekosistemin kendisiyle ilgili birkaç soru soracağım tabii ki ama Summit'in kendisi nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Her milletten, her ülkeden insanlar var. Kalabalık, yoğun ilgi var. Bu ay döneminde bile bu kadar ilginin olması bence çok olumlu bir şey. İnsanlar birbiriyle tanışıyor, network yapıyor, yeni şeyler öğreniyor. Bence çok olumlu. Keşke daha sık olsa böyle organizasyonlar.
Bitget'te Copy Trade'e başladın.
Evet.
Çok da iyi gidiyor.
Evet.
Takipçilerden de görüyoruz, yoğun ilgi var. Yeni başlayan traderlara Copy Trade'in kendisini nasıl anlatırsın?
Yani copy trade aslında bir çalışan bir stratejiniz varsa bir nimet. Özellikle yeni başlayan insanlar için büyük bir kolaylık. Çünkü hepimiz zamanında çeşitli hatalar yaparak öğrendik. Bu iş hata yaparak öğreniliyor. Ama bize o hatalar çok pahalıya patladı. Yani bunu para kaybederek öğrendik. Dolayısıyla Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Herkesin de aynı hataları yaparak, para kaybederek başlamasına gerek yok. Herkese bunu şöyle tavsiye ediyorum. Bütün parasıyla girmesini vesaire değil ama en azından stratejileri görmek için güvendiği copy traderlara belli ufak bir miktar bütçe ayırıp bunu da bölerek copy trade'e şey yapmasını, başlamasını öneriyorum. Çünkü burada aslında bana gelen birçok dönüş şöyle, yani kesin buradan dönmez dedik, sen aldın ama döndü. Veya kesin buradan daha çıkmaz dedik ama çıktı, işte sen şunu yaptın, tam tersini yaptın ama seninki doğruymuş. Yani insanların kriptoda en çok yanıldıkları şey, en çok yenik düştükleri şey psikolojileri. Dolayısıyla güvenilir bir stratejiye sahip olan bir copy trader'ı takip edince aslında bence bunun en büyük artılarından biri, para kazanmayı bir kenara atıyorum. O zaten çok büyük bir artı ama FOMO'ya kapılmamayı öğreniyorsun. Yani o çünkü takip ettiğin copy trader senden daha tecrübeli. Elbette arada o da hatalar yapıp zarar edebilir ama yükselince alıyor mu yoksa düşmesini mi bekliyor? Short mu açıyor? Bunları insanlar görüp çok şaşırıyor. Ben şahsen copy trade'de sizinle yaklaşık 2 aydır yaptığım copy trade'de bunu tecrübe ettim. İnsanlardan böyle geri dönüşler aldım. Dolayısıyla bütün maddi kazancı bir tarafa bırakıyorum. İnsanların trade'e psikolojisini hazırlıyoruz aslında bir nevi. Ve FOMO'ya kapılmamayı öğreniyorlar. Paralarını bölmeyi öğreniyorlar ve ne zaman nerede almaları gerektiğini öğreniyorlar. Bu bile başlı başına bence çok büyük artı.
Tabii özellikle sen Copy Trade'i kendi Twitter'ından da işlemlerini ve stratejilerini paylaşıyorsun. Yani sadece seni kopyalamak yerine aslında senin mindset'ini de yakından takip etme şansı tanıyorlar.
Kesinlikle. Zaten asıl amaç o olmalı. Çünkü ne ben ömür boyu copy trader olacağım. Yani ben severek yapıyorum ama bunun sorumluluğu aslında çok ağır geliyor. Kazandırdığım sürece Hiçbir sorun yok. Benim açımdan da insanlar açısından da, ama yine de bunun bir sorumluluğunu ben omuzlarımda hissediyorum ve bu hiç hafif bir yük değil. Dolayısıyla ben ömür boyu copy trader olmayacağım. Bu copy trade yaptığım süre boyunca ne kadar çok insana trade felsefemi anlatabilirsem, ne kadar çok insan benimseyebilirse ve ilk başladıkları hataları artık yapmamaya başlarsa o kalıcı bir kazanımdır. Yani burada parayla ilgili kazanımların tamamı geçicidir. Bugün 10.000 dolar kazanırsın, bir ay sonra harcarsın, biter. Ama asıl önemli olan kalıcı kazanım. Burada tecrübe kazanmak. Bunu da tabii tecrübeli bir trader'dan kazanılır bunlar. Ben aşağı yukarı çeşitli platformlarda 1,5-2 yıla yakındır copy trade yapıyorum. Kriptodaki zaten varlığım 5 yılı geçti. Dolayısıyla insanlara tecrübe kazanmaları açısından bu bir zaman makinesi gibi görüyorum copy trade'i. Birçok şeye, trader'a, yani sadece benim olmam önemli değil, başka tecrübeli traderların da takip etmeleri her zaman bir artısı olacaktır.
Peki bir sorum daha var. Türkiye'nin kripto ekosistemini gelecekte nasıl görüyorsun? Bunu nasıl yorumluyorsun?
Yani o günden bugüne tabii çok şey değişti. Başta fiyat olmak üzere, Bitcoin'in fiyatı olmak üzere. Uzun vadeli trend her zaman yukarı gidiyor. Çeşitli sert düşüşler tabii ki oluyor. Bu işin doğasında var. Olacak da, her zaman olacak. 5 yıl sonra da olacak. Ama ana trend her zaman yukarı gidiyor ve kitleler daha büyük oranda adapte olmaya başlıyor. Yani ilk 2017'de çok küçük bir kitle ilgileniyordu bununla. Ama 2019'da daha büyük bir kitle ilgilenmeye başladı. 2020'de, 2021'de çok daha büyük kitle bu işe dahil oldu. Kurumsallar girdi artık, devletler kanun çıkarmaya başladı. Bu önlenemez bir yükseliş. Ben uzun vadede bunun daha da uzun süre hep böyle devam edeceğine inanıyorum. Yani o yüzden Bitcoin maksimalisti olarak her zaman benim piyasaya bakışım daha da geliştiği ve gelişeceği yönünde ve bunun önlenemez olduğu. Yani devletler veya birçok aktör bir süre boyunca karşı koymaya da çalıştı buna. Tüm karşı çıkmalara rağmen bu aşamaya geldi ve artık şu anda insanların kitlesel bir şekilde benimsediği aşamadayız. Bu durdurulamaz bir şey. Böyle de devam edecek. Yani insanların finansal özgürlüğünü kazanmada kriptonun yeri çok çok önemli. Bizim gibi enflasyonun yoğun yaşandığı ve yoğun hissedildiği bir ülkede enflasyon karşıtı, deflasyonist bir Bitcoin bence çok değerli.
Çok teşekkür. Son sorum, herkesin merak ettiği ve herkesin duymak istediği, boğa ne zaman başlayacak?
<laughs> Ya onu keşke bilebilsem. Onu bilmek mümkün değil. Ben öyle tarih vermeyi doğru bulmuyorum. Verenleri de açıkçası çok sevmiyorum ve inanılır gözle bakmıyorum. Yani bunu Şöyle söyleyeyim, yani bakın benim mesela en son dün akşam baktım, son 62 pozisyonumun 62'si karla kapanmış. Övünmek gibi olmasın ama fazla mütevazi de olmayalım. 62'de 62, kimse kusura bakmasın. Ama buna rağmen bir saat sonra ne olacağını bilmiyorum. Yani şu sözüm aslında insanlar bunu övgü olarak almasın, kendimi yermek ve gerçekçi olmak lazım. 62'de 62 gidiyorum. Çok güzel bir istatistik. Bir saat sonra ne olacağını bilmiyorum. Biliyorum diyene de inanmıyorum. Kimse de inanmasın. Dolayısıyla boğa ne zaman başlar? Şuna katılırım. 4 yıllık bir döngü var dersiniz. Sıradaki halving dersiniz. Eyvallah. Ama yani işte kimisi diyor ki Eylül'de mega boğa başlıyor. Yıl sonu tahminim bilmem ne. Bunlar böyle işler değil. Bir saat sonrasını kimse bilemez. Ama burada benim en önem verdiğim husus şu. Madem ki bilemiyoruz, her ihtimale göre senaryomuzu çizelim ve hazırlıklı olalım. Olası bir düşüşte ne yaparız? Planımız nasıldır? Olası bir yükselişte nasıldır? İki duruma göre de pozisyon alıp plan kurarsak bundan zaten kaybetmemiz mümkün değil. Ama biz sadece boğa şu tarihte geliyor, buna hazırız, işte geliyor diye kendimizi havaya sokarsak sadece tek bir plana odaklanırız ve büyük ihtimalle kripto adama dediğini yutturur. Terste kalırız ve para kaybederiz. Öncelik her zaman para kaybetmemek olduğu için ben her işlemimi açarken her iki ihtimalde A, B hatta C, D planlarını masaya yatırıyorum. Bu olursa ne yaparım, bu olursa ne yaparım, bütün planlarımı yapıyorum. Ondan sonrası zaten benim için boğa ne zaman gelmiş, ayı ne zaman gelmiş çok da önemli olmuyor. Çünkü hepsine hazırlıklı olunca çok bir önemi kalmıyor.
Değerli yorumların için çok teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah.
Hoş geldin ve umarım güzel bir vakit geçirirsin.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
İnşallah. Çok teşekkürler.